Ya da diyor bir yerin bir sarsıntı alması lazım, duvarın çatlaması lazım. Bakıyorum sağa sola ama diyor öyle bir sessizlik, öyle bir karanlık var ki diyor, ışıkları söndürmüş, hiçbir şeyin farkında değil. Tekrar diyor arıyorum, bir işaret olması lazım. Mutlaka bana Allah hak din ise bu din bana bir işaret göndermesi lazım diyordum diyor. Tekrar diyor Kur'an'a kaldığım yerden devam ettim ve Kur'an bana şöyle diyordu kaldığım ayet. Ey insan, sana kendi nefsinde gösterdiğimiz işaretler yetmedi mi? Hakikaten ben tüylerim diken diken oldu. Çok, yani hidayet örnekleri çok fazla ama bu arkadaş bunu anlattığı zaman, dinlediğim zaman internetten gerçekten tüylerim diken diken oldu. Allah isteyene kendi varlığının delillerini hem kendi nefsinde hem şu dış alemde mutlaka gösteriyor değerli kardeşlerim. Mutlaka. Kendimize bakalım, nasıl bir insanız? Allah aşkına milyonlarca hücreden donatılmışız, döşetilmişiz. O kadar müthiş, o kadar ahenk içerisinde dizayn edilmiş ki insan, bunlar tesadüf eseri olabilir mi değerli kardeşlerim? İnsan şu göz, şu gözün kendi kendine olabilme ihtimali var mı? İç organlarımız, kalbimiz öyle bir küçük bir fabrika gibi çalışıyor. Makina gibi çalışıyor insan. Dış aleme bakalım, Allah öyle diyor. Biz afaklarda da insana varlığımızın delillerini mutlaka göstereceğiz. Onun için bazı alimler der ki Allah'ın iki tane kitabı vardır. Biri Kelamullah, diğeri de kainat kitabıdır. Kainat da Allah'ın kitabıdır. Evrene bakan, okumasını anlayan Allah'ın varlığını mutlaka bu kainat kitabından anlar. Okur ve bilir. İşte nedir bu kainat kitabı? Şu dünyaya bakalım. Şu bitkilere bakalım. Şu rengarenk doğaya bakalım. Gökyüzüne uçsuz bucaksız. Bilim adamları ne diyor? Sonsuz diyor. Sonuna kadar gitme imkanları olmadığı için sonsuz diyor. Şu yıldızlara bakalım Allah aşkına. Dünyanın etrafında ay var. Ay dünya ile beraber bir güneş sistemi etrafında 9 tane daha gezegen var. Bu gezegenlerin içerisine girdiği, güneşin de dahil olduğu bir Samanyolu galaksisi var. Daha büyük, devasa. Oradan öteye 200 milyar tane galaksi var. Aklımız hayalimiz şu koskoca dünya uzaydan bir nokta gibi. Hepsi bir düzen içerisinde büyük bir makina gibi çalışıyor. Tıkır tıkır, saniye saniye aksamadan. Bunlar Allah'ın varlığının delillerini ispat etmez de neyi ispat eder? Yeri gelmişken söyleyeyim. Geçen bu bizim Bir bilim yayın dergisi çıkıyor Türkiye'de. Darwinizmle ilgili bir haber duymuşsunuzdur, takip ediyorsanız. Darwinizmin yıl dönümünde, ölüm yıl dönümüydü bilemiyorum. Niçin kapak konusu yapılmamış? Derginin, TÜBİTAK'ın Bilim ve Teknik Dergisi. Niçin? Bu günlerce televizyonlarda tartışıldı. Sanki bilimsel bir gerçekmiş gibi, oysa teori sadece. Gerçekmiş gibi insanlara dayatıldı ve bir sonraki sayısında Darwin'in kapak sayısı yapmak zorunda kaldılar. Şimdi değerli kardeşlerim, tabii fazla uzatmak istemiyorum bu mevzuyu ama şimdi insan için Allah vardır. Çünkü insan vardır. Ve insan bir ömür yaşar dünyada, hatalarıyla, kusurlarıyla, günahlarıyla, güzellikleriyle, sevaplarıyla. Bir ömür yaşar. Önemli olan nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Bir fırsat kollamaktır. Hani dedim ya, Allah'a ona ahirette yönelmeden yönelmektir. Aslında geçen akşam Regaib kandilini hep beraber ihya ettik gecelerimizi. O kandil ne demek biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Regaib demek, rağbet etmek demek, Allah'a yönelmek demek. Allah'a yönelmek demek. Peki, niçin Allah'a yönelmeliyiz değerli kardeşim? Niçin? Sadece Regaib gecesinde değil, Allah'a yönelmesini becerebilen, Allah'ın her bir vakti içerisinde Allah'a yönelebilir. Çünkü insanın temel maksadı Allah'ı tanımak, Allah'a yönelmektir. Başka bir maksat, hiçbir felsefede mantıklı bir maksat bulamazsınız. Yoktur. İşte Allah iman etmiş kullarına şu mübarek gün ve gecelerde kendisine yönelmesi için insanların vesileler kılar. Yoksa üç ayların ne değeri olabilir? Allah Resulü neden bu geceleri ibadetle geçirsin, gündüzlerini oruçla geçirsin? Niçin? Bütün günahları affolduğu halde neden geceleri sabaha kadar ayakları, topukları şişecek kadar neden ibadet etsin? Üç aylar olsun, içerisindeki kandiller olsun değerli kardeşlerim. Allah'a yönelme maksadını gerçekleştirebiliyorsak bizim için üç aylar olmuştur. Yönelemiyorsak hiç fark etmez. Sıradan bir günü zaten üç aylar gelip geçiyor. Bir de bakarız ömür de bitmiş ama biz herhangi bir şey anlayamamışız. İşte ben bu noktada şunu söylemek isterim. Regaib gecesinde cemaatime söyledim. Burada da söylüyorum. Ben bugün Rabbime yöneleceğim diyebiliyorsak, üç aylar bizim için üç aylardır. Regaib regaiptir, berat berattır. Allah'a yönelmesini beceremiyorsak, İster Kadir Gecesi'nde olalım, ister hangi gecede olursak olalım, hiç fark etmez. Hangi mekanda olursak olalım, istersek hacda olalım, hiç fark etmez. Allah'a yönelemeyen bir kalp için Regaib de Berat da Kadir de hiçbir şey ifade etmez. Ama biz eğer hakikaten şu gecelerimizi, şu üç ayları birer fırsat olarak değerlendirirsek, değerli kardeşlerim, bakın, Regaibi regaib olarak icra edebilsek, ihya edebilsek, üç ayları üç aylar gibi ihya edebilsek, aslında bütün senemizi öyle geçirir. Niçin biliyor musun? Allah Resulü diyor ki, Allahümme barik lena fi Ramazan ve belligh, Allahümme barik lena fi Ramazan, Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Allah'ım bizlere Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diyor. Niçin biliyor musunuz? Aslında bu Recep ve Şaban ayının önemi Ramazan'dan kaynaklanır. Ramazan olmasa Recep'in de Şaban'ın da çok fazla bir ehemmiyeti yoktur. Bir hazırlıktır. Hani biz namaza girmeden önce abdest alırız ya, bir ön hazırlıktır abdest. Abdest alırken sadece organlarımızı değil, aynı zamanda içimizi de, yüreklerimizi de, günahlarımızı da temizleriz. Çünkü o bir ibadettir. Günahlarımızı da dökeriz ve ondan sonra namaza bir adım atmış oluruz. İşte Recep, işte Şaban, abdestin namaza olan yakınlığı, mesafesi gibidir. Onlar da Ramazan için birer hazırlıktır. Onun için Allah Resulü Recep'te ve Şaban'da çok da olmasa sık sık oruç tutardı. Niçin? Ramazan'a bir ısınmadır, bir provadır. Hani futbolcu arkadaşlarımız vardır, futbolu bilirsiniz. Şimdi ısınmadan futbola çıkan adam ne yapar? Ya organı sakatlanır, ya kaslarında bir gevşeme olur veya bir yırtılma olur, değil mi? Futbolu bilen bilir. İşte bak Hasan hocamız da parmağı kırmış. Isınmadan çıkmayacaksın demek ki. Şimdi demek ki her şeyin bir ön hazırlığı var. İşte Recep, işte Şaban bu ön hazırlıktır. Ramazan'ı Şerif gibi çıkabilmek, onu yaşayabilmek, onu hakikaten ihya edebilmek için Recep'i ve Şaban'ı boş geçmek olmaz. Kadir Gecesi'ni Kadir Gecesi gibi ihya edebilmek için Berat'ı Regaibi Berat'ı, Miracı gecesini yaşamadan Kadir gecesini yaşayamazsınız. Aslında Allah diyor ki ey kullarım, ey iman etmiş, Allah'a ve Resulüne iman etmiş, gönülden Allah'a ve Resulüne bağlanmış kullarım. Bakın, Recep ayı geldi, Şaban geldi, bu ayları iyi değerlendirin. Çünkü önünüzde çok bereketli, Kur'an'ın içerisinde inzal olduğu Ramazan-ı Şerif var. Bu ayları boş geçmeyin. Ve yine diyor ki, ey kullarım, bakın size regaibi verdim. Neydi regaib? Allah'a yönelme gecesi. Allah'a rağbet etme. Allah'a rağbet edene Allah da rağbet eder. Allah'a yönelene Allah da yönelir. Niçin? Estaizu billah, fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ey kullarım, beni anın ki zikredin, hatırlayın yani.